Motofizikletçi takip edersen görürsün kendini. Motofizikletçi.
Motobisikletçi.
Fizikletçi.
Takip edeyim, dur senin haber olsun.
Bu arada Motofizikletçi kanalına çıkacaksın. Yani ister misin böyle bir şey? Kesebilirim seni. Tamam, hadi kalkalım.
Hangi kanal?
Motofizikletçi.
Tamam abi. Takip edeceğim inşallah. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yoldan izden abone topluyoruz. Ya hazır gelmişsiniz, bu videoyu izliyorsunuz. Şöyle sağ alt taraftan bir abonenizi alırım. Kanalımıza katılmanız bize de şeref ve motivasyon verecektir. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Tabii ya. Ben çıktım şimdi videoya.
Çıktın. Yani şöyle hemen sıcağı sıcağına içeri doğru kedi adamın üstüne basmadan şöyle. Şöyle siyah rengi var. Şöyle bordo mürdüm, böyle kırmızı tarzında hemen böyle pisletmişler buralarını. Ve şöyle şu iki renkli olanı çok hoşuma gitti. Böyle açık, ya plastik olan yerlerini açık renk yapmışlar. Hani güneşten ve sıcaktan etkilenmemesi konusunda. Zaten siyah olan gördüğünüz her yeri bunun metal. Şu alt kısmı yine gri olduğu için plastik. Orada da bir şey değil. Şu arka tarafta depo olması biraz sıkıntı. Bütün şeyleri üzerindeki aydınlatmaları LED değil. Sinyaller haricinde ama ön farımız LED olarak gelmiş. Lastiğimiz MRF. Zaten MRF'yi Bajaj grubundan, TVS'den, hani o tarz Hindistan'da üretim yapan markalardan tanıyoruz. Bunlar da bir yani Endonezya fabrikası değil büyük ihtimalle şeyden geliyor. Arka tarafımız kampana. İşte Enhanced Smart Power dediğimiz o yumuşakça çalışmasını sağlayan oradaki sistem söz konusu. Evet.
Marşı sessiz diyorlar abi. Marşı.
Bunda şey var. Normal kömürlü şey yok. Marş motoru yok. Bunda şöyle bir şey var. Elektrik şarj besliyor ya aküye. O sistem aynı zamanda üzerine elektrik verildiği zaman hareket de alıyor. Yani hem hareketten aküyü şarj yapıyor hem de hareket varsa da ilk başta da motor olarak da kullanılabiliyor. Yani motor ve alternatör aynı şey bunda. O yüzden ses çıkartmıyor.
Yeni nesil motor.
Yeni nesil. PCX'teki ya bak bundan öncesindeki start stop kullanılan bütün araçları mesela Space Alpha, PCX oradaki sistemle aynı.
El freni de var.
Arzu edersen şöyle şeyi de kapatabilirsin. Şu an motor çalışmıyor.
Ha mesela bir ışığa geldi. Bunun bir start stop'u yok ama start stop olması için
Start stop'u kendi elinle yapabilirsin. Böyle bir aç kapının aküye, motora veya başka bir noktaya herhangi bir zararı olmayacaktır bu sistem sayesinde.
Sibopları çevirmişler. Zaten tabağa kadar jant, ortasına da kocaman kampana koymuşlar. Dik bir sibop şey yapsan, sibop'u nasıl şey yapacaksın? Ama hani kolay şey yaparsınız. Lastik havalarını kontrol etmek açısından güzel bir detay. Bunun haricinde şöyle güzel bir şekilde bir kaskın sığamayacağı kadar. Kaskınız sığar mı buna? Çok teşekkür ederim. Çok katkı sağladınız videoya da. Şöyle kapatıyorum yavaşça. Maalesef. Ama şu kısımlar nedense biraz gereksiz olmuş. Şunları bilmiyorum, keser misiniz, atar mısınız artık neye işe yararsa. Aslında bir şey yaptı. Bir umut verdi ama sadece onlar takıldı. Çok teşekkür ederim motofizikletçi. Ondan sonra arkadan fuel'e bastığınız zaman şu şekilde çıkıyor. Şöyle şunu da söküp aldığınız zaman hani bu elde kalıyor falan muhabbeti zaten yapmayacağım onu. Her neyse böyle yerine takıyorum. Ama tabii hani kasa buraya kadar geleceği için ticari kullanımlar biraz bu konudan şeylerini ilettiler. Yaşayabilecekleri muhtemel sıkıntıları ilettiler. Bakalım o kızak sistemleri ileri almalı falan böyle biraz daha komplike olması gerekecek bu bağlamda. Ama tabii hani şey kullanmıyorsanız, gerçi normal bir arka çanta kullansanız da yine zor. Şöyle yandan falan bir şekilde şey yapmanız gerekir. Yani motor bu şekilde, şöyle ufak bir hafif bir egzozu var. Ama çok gürültüsüz bir şekilde çalışıyor. Lastiklerimiz kaç inç? Nylon grip diyor zaten. Hani kışa doğru geçerken Eylül ayındayız. Alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Ama lastikleri değiştirirler. 90 90 12 12 inç jant var. Ön tarafta, belki arka tarafta daha ufak da olabilir. MRF, MRF, MRF. Arka tarafta 10 inç. Gerçekten bayağı küçük bir jantı var. Jant ebatı var. 12 10. Evet arkadaşlar, Activa da bu şekildeydi. Yani sele uzunluğu olarak tek kişi çok rahat kullanmak, ayakları uzatmak şu şekilde istiyorsanız hani baktığınız zaman şuraya kadar geliyorsunuz.
Baksana dümdüz burası. Ben bazısı uzun boylu oluyor biraz.
Bak gerekiyor, bak bu güzel.
Şöyle oturduğun zaman zaten şöyle koyabiliyorsun.
Gaz tepkimesi falan nasıl? Çekiş, ataklık, performans, frenler falan. Sen bize aydınlat abi.
Tamamdır hocam. Ama biraz da hani benim boyum kısa. Bir de şöyle yapalım. Bir saniye. Şöyle baktığın zaman benim boyum 1.78. Herhangi yani şu şekilde biraz ayağımı açtığım zaman sorun olmasa da şöyle ayağımı dik konumlandırdığım zaman hani full lock pozisyonda, tam kilit pozisyonda biraz sıkıntı çıkartabilir. Evet, Honda yeni Activa testi bu şekildeydi. Gerçekten eski Activa'lar gibi yine metal kasasıyla yeni başlayanların, yani düşürüp kaldıracak olanların çok cebini üzmeyecek bir motora benziyor. Umarım yani alanlara hayırlı olur. Merhaba Mustafa abi.
Ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Burada da güzel bir YouTuber kardeşimiz var. O da motorlara bakmaya gelmiş. Burada babası da var. Babası da bizim eski Glova'dan arkadaşımız.
Ah be.
Burada gördük kendisini. Çok sevindik. Motoru baktın.
Motora baktım, motor güzel.
Sen de motordan anlayan bir arkadaşımızsın.
Yani kelkör abi ya, bizde o kadar şey değil.
Aynen.
Çok fazla ekmeğimizi oradan kazanmadığımız için sen kadar olmaz tabii.
Genel eyvallah. Olur olur inşallah. Peki genel görüşlerini alalım.
Ya abi yani sonuçta ekonomi bir yere gidiyor ve artık alabileceğimiz şeyler belli bir kısıta tabi oldu.
Aynen.
O sebepten dolayı yani şu an eldeki imkanlarla Honda'nın ürün gamında globalde hani sunulabilecek Türk halkına fena olmayan bir motor sunmuşlar. Yani arka taraf hala kambana falan filan ama artık hani bunlardan şikayet edecek bir lüksümüz kalmadı. Ön tarafa led far geldi diye şey yapıyoruz.
Çok takılan da var. Arka kampana falan hani sanki 200'le gideceğiz de motoru durduracağız falan da.
Sanki biraz şeyi beğenmedim. Orada biraz geri gitmişler gibi. Mesela o önle arka freni aynı anda çalıştıran sistem biraz daha bana böyle bir tel maşa gibi geldi. Hani onu iptal etmek falan gerçekten gerekir gibi.
Test yapmadın ama değil mi daha?
Henüz daha bilmiyorum. Hani test sürüşünden sonra zaten kendi kanalımda da o fren konusunda nasıl bir yere gelir
Test sürüşünü yapacaksın. Belki görüşlerin değişir.
abi bilemiyorum ama çok hoşuma gitmedi açıkçası.
Değil mi? Bir test et bakalım. Kanalında da bir izleyelim bakalım nasıl olacak.
Tamamdır.
Baba sen ne yaptın?
Valla ben şu anda beni çağırdı diye geldim. Ben onu çünkü
Sen de eski motorcusun. Sen de eski topraksın ya.
ya o yüzden işte benim oğlumun yanında olayım da hiç olmazsa onun için geldim.
Bizi biliyorsun. Bizim gibi yaşlılar yani Honda olsun.
Evet. <laughs> Evet.
Çamurdan olsun.
Ya hiç olmazsa yedek parçasını kalitesi hemen zırt diye bozulan bir şey olmadığı için hiç olmazsa Honda'yı seviyoruz ya. Biraz bağlıyız ya.
Hepimiz seviyoruz. İyi.
Onun için
Bakalım. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ya oradaki biraz mevzu, o arka taraftaki kampanaya takılmamızdaki mevzu, yani kampananın frenlerinin balataları değişirken orada yapmamız gereken hareket arka tekeri falan sökmek ya da o da biraz işte ustalık ve zaman gerektiren bir konu. Ama günün sonunda disk frende direkt kaliperi söküyorsun. Hele hele çok güzel arka freni olan şeyler var. Direkt hani çok fazla uğraşmadan direkt kaliperi iki parça haline vidalarına çıkartıp hemen balatalarını değiştirip devam edebileceğin bir senaryo da varken hani kuryelik gibi bu tarz bir pratiklik gerektiren bir meslekteki bir motorun hani kampana fren içermesi bence çok mantıklı gelmiyor. Hani fren performansını bir kenara koyuyorum. Zaten ufacık jantları var. Hani kampana fren o kadar hafif bir motora zaten yetecektir. O konuda herhangi bir şekilde zaten çok da hızlı yapacağınız da bir motor değil. Hani son hızına çıkmadım ama hani 70'lere falan da güzel çıkıyor aslında yokuş yukarı olmasına rağmen o en son sürüşümü yaptığım yerde onu da göreceksiniz test kısmında, bundan sonraki kısım test kısmı, test sürüşünü yaptığım kısım. Orada da sürüş yaparkenki izlenimlerimi de şey yapacaksınız, dinleyeceksiniz. Şu anda fiyat olarak gerçekten liste fiyatından satışlarını yapıyorlar. Herhangi bir şekilde aksesuar bir şey falan eklemiyorlar. Hani 86 bin liradan piyasaya girdi bir motosiklet ve gerçekten bu fiyata satılıyor. Hani bu fiyattan satıldığı sürece bence problem yok. Hani liste fiyatına zam gelir, liste fiyatından devam ederler. Tamam, o kısımda da bir problem yok. Ama liste fiyatının üzerine çıkılmaya başladığı zaman gerçekten diğer Hero olsun, işte TVS olsun, bilmem ne olsun, aşağı yukarı diğerleriyle aynı kaliteye geldiğini düşünüyorum. Hani bunu tek ayıran kısım işte o sessiz marşı. Hani diğerlerini test etmedim, sürüşünü yapmadım ama baktığın zaman biraz daha yumuşak çalışan belki bir motoru, verimli olan motoru. Bu sayede hani belki bir tık öne geçse de baktığınız zaman hani Honda olsun çamurdan olsun denecek kadar da bence abartılacak bir durum içerisinde değiliz. Yani günün şartlarını ve satın alabileceğiniz malın fiyat ve bölü performansını o kara borsacıların bozmasına izin vermemeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani benim piyasa hakkındaki görüşüm bu şekilde arkadaşlar. Şimdi test kısmına geçelim.
Plastik mi abi?
Metal burası.
Ya bu da metal değil mi?
Doğru. Evet arkadaşlar. Valla burada hani Honda'ya karşı bir ilgi yok. Bitti falan diyorduk ama gerçekten herkes neredeyse işi gücü bırakmış. Activa'nın peşine düşmüş. Şöyle Dominar'ı da gayış gibi Honda'nın önüne park ettik ama kusura bakmasınlar.
Dio öyle değil. Dio'da sele şart vardı ya. Bunlarda o yok.
Şöyle her zaman.
Hemen hemen Dio ile aynı.
Bakalım, ben bir frenlerinden bir kafam soru işareti şu anda.
Bizi aydınlat abi.
Şu anda çünkü arka frene bastığım zaman şöyle şu kısmı boş kalıyor. Öyle bir farklı bir şey yapmışlar. Bakalım, hadi yola çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şöyle tam gaz bir gidelim. Tabii çok hafif ve kıvrak. Hani ben biraz daha böyle dışındaki metalik kaplamasından dolayı bazı bölgelerini metal olarak tercih etmişler. Evet, şimdi iki tane freni de aynı anda devreye giriyor. Şöyle bir 5 dakika falan anca süreriz, süremeyiz büyük ihtimalle. Üzerinde MRF lastikler var. Zaten o bize bunun nerede üretildiği hakkında bir fikir şey yapıyor. Yani Endonezya falan
Değil, Hindistan'dan geliyor ama daha yakın, daha iyi.
şey yapıldığını. Bilmiyorum, şuradan sola döneceğiz galiba. Burada tek maşalı, tek amortisör bir sistem var bu motorda. Yani amortisörler fena değil. Şöyle ayağa kalktığın zaman falan. Tabii ayağa kalkınca çok ortası dolu olmadığı için güvenli bir hissiyat vermiyor ama böyle. 1.9 litre yaktığı söylenen bir araç. Ama yine dışarısında bir su gömleği olmamasına rağmen gerçekten yumuşak bir sesle çalışan bir motosiklet. O da tabii bir Honda'nın farkı. Yani ne diyordum işte, su soğutmalı olmamasına rağmen gayet sessiz ve yumuşak bir şekilde çalışan. Yani bu çalışma yumuşaklığını ve iç sürtünmelerin azalışından kaynaklıdır büyük ihtimal bu. Ve
Abi nasıl, memnun musun?
vallahi test ediyoruz, bakıyoruz. Şu kombineyi çok sevmedim ama fena da değil gibi, bakalım.
Bence çok güzel tasarım olarak ben çok beğendim. Bir tek yakıt.
Arka tarafı evet, deponun biraz uğraştıracak ama şahsi olarak bakalım.
Kuryeler için zor oldu. İnşallah.
Şahıslar için hani böyle yeni başlayan motor olarak devirdin, şey yaptın, hani boya macunla geç şeyi tarzı çok güzel olmuş.
O çok güzel oldu. Şey olması. Çok güzel.
Bu arada Motofizikletçi kanalına çıkacaksın. Yani ister misin böyle bir şey? Kesebilirim seni.
Yok yok, güzel olur.
Tamam, hadi kalkalım.
Hangi kanal?
Motofizikletçi.
Tamam abi. Takip edeceğim inşallah. Görüşürüz.
Görüşürüz. Fren olarak fena değil. Fren olarak güzel.
Ama olay mesela orada daha fazla mesela ön tarafa 3 tane piston basardı. Bir tanesi işte arka tarafla ortak kullanılırdı falan gibi mevzu vardı ön fren kampanyasında şeyinde, kaliperinde. Burada öyle değil. Burada bunu çektiğin zaman bir şekilde buradan da bir şey çekmiş oluyorsun. Ön freni de çekmiş oluyorsun. Yani hidrolik olarak bir bağlantı yok. Mekanik olarak bir bağlantı var. Kombine fren sisteminde. Ha, bu iptal etmeyi bence biraz daha kolaylaştırabilir. Hani dezavantaj gördüğümüz nokta avantaj da olabilir. Çünkü bilmiyorum, ayrı fren kullanmak bence daha şeydir ama tabii acemiysen de yani sadece arka frenle de gayet güzel duruyor. Hep frenden bahsettik, şey yaptık. Yani kullanışlılığı olarak baktığın zaman yani şöyle yan ayak şuraya açtığın zaman işte güzel sepet mepet takarsın. Buraya işte Kolaçan abi büyük şeyleri iki tane üst üste şey koydu. Su damacanası koydu. Zaten elimde tutmama bile gerek olmadan böyle gayet rahat bir şekilde şey yapabiliyorsun. Amortisörler bilmem neler falan yani çok yumuşak da değil, sert de değil. Yani gayet normal bir şekilde, güzel bir şekilde şey yapabiliyorsun. Hani hafiften yukarı çıkarken de 70'i falan da görüyor. CVT sistemi de güzel çalışıyor. Öyle fena da değil. Arzu edersen şöyle şeyi de kapatabilirsin. Şu an motor çalışmıyor.
Yani bu start stop mevzusundan bahsetmiştim. O yüzden ikinci tekrarı yapmayayım. Burada artık izninizi isteyeyim. Videomuz bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Yani benim için Activa evet gerçekten size ekmek kazandıracak bir motor. Ama baktığınız zaman kara borsacılara para yettirmeyin derim ben şahsen motosikletçi olarak.